Ben dağlarda yetişen kır çiçekleri arasında açmış, toprağa sıkı sıkı tutunan, aynı zamanda başını göğe doğru uzatan çiçeklerdenim. Karanlık gecelerden korkmam. Çünkü yıldızlar benim rehberimdir. En şiddetli gök gürlemesinden korkmam. Çünkü bilirim ki güneş açacak ve göğü aydınlatacaktır. Sulanmaya ihtiyacım yoktur. Çünkü bilirim ki beni sulayacak olan el, beni toprağa atan, bana varlık kazandıran eldir. Ben saksıda gece tavanın karanlığını seyreden, gündüz pencereden gelen cılız ışığa ihtiyacı olan saksı çiçeğine benzemem. Besinimi toprağımdan çeke çeke alırım. Işığımı da dünyanın her yerini aydınlatan güneşten. Yürekli olana yakışır benim asaletim. Herkesin yakasında yer almam. Bana uzanman için tepeleri aşman, dağlara ulaşman gerekir. Yorucudur ancak sevgi çağırdı mı kanatlanıp uçman icap eder ulaşmak için. Ulaşmak ama neresi diye sormadan, neden diye sorgulamadan. Yönünü koklayarak, hislerinde takip ederek bulmalısın. Gören gözlerini kapatarak hangi çiçek diye sormadan uzanmalısın. Çünkü nerede olduğum belirsiz. Tüm neredelere uzak, nedenlere yakınım. Hepsiyim ancak hiçbiriyim. Her yerdeyim ve hiçbir yerde değilim. Çünkü tüm çiçekler benim.